Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videomuza hoş geldiniz. Kurbanlık bakımı 2021'in yenisiyle karşınızdayım. Bizim danamıza doğru gidiyoruz. Yavaşça geçelim. Yavaşça. Hop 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 geçtik arkadaşlar. Bizim danamız nerede? Bizim danamız burada arkadaşlar. Bu. Evet, 2021 bizim danamız. Oğlum bana bak. Biraz geriye gidelim. Bakın arkadaşlar. Bana bakarsa çok güzel olacak. İşiyor. Bakın burada da var. Aa, bakıyor. Bakın arkadaşlar, 2021'in danamız. Şöyle de çekelim. Oğlum bana bak. Bakın arkadaşlar, oturan değil, ayaktaki bizim danamız. Şu anda yemek yiyor hatta. Kafası beyaz. Oğlum. Evet arkadaşlar, gerçekten mutlulukla başladım. Bugün 2 dakika 30 saniye boyunca danamızı çekeceğiz. Son dakikalarım. Oğlum bana bakar mısın? Arkadaşlar yemek yiyor. Yemeğini bitirdikten sonra başlatacağım. Evet arkadaşlar, bakın tam bana baktı. Oğlum böyle kal. Aferin. Aferin oğluma be. Evet arkadaşlar, gördünüz bizim danamızı. Hep yemek yiyor. İşte gördünüz. Kurban Bayramı'na az, bizim bayramımıza az kaldı. Ayaktaki bizim danamız arkadaşlar. Nasıl geçebiliriz? Bizim bayramımıza son 2 hafta, son bir hafta daha bakacağız. Sonra kesilecek. <coughs> Bizim danamızı bilen bilir. Her zamanki gibi söylüyorum. Siyah dana, gözü siyah, kafası beyaz arkadaşlar. Saçı da var beyaz. Güzel dana. Şöyle bir çekelim buradan, gözüküyor mu? Gözüktüğü kadar. Evet arkadaşlar, çektik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.